Arkadaşlar, bugün sizler bunu açacağız.
Evet, Şirinler filmi vizyona girdi. Biz de bugün o markanın burgerinden aldık.
Oyununu aldık.
Oyuncağını seçtik. Sen ne seçtin?
Açıyorum. Adını bilmiyorum ama bana
Evet, biz henüz sinemasına gidip izlemedik. Ama oyuncağını almak istedik çünkü çok sevimli. Açar mısın? Ve çok güzel bir oyun alanı yapmışlar.
açıyorum.
Çocuklar var, çekemiyoruz şimdi. Kumsal bayağı uzun süredir orada oynuyor.
Birazcık daha oynayıp kapat. Birazcık daha oynayıp.
Evet, çünkü zaten AVM kapanacak.
Çok güzel.
Bakabilir miyim? Dişi mi var onun?
Evet.
Allah'ım çok tatlı.
Aynı buradakinin tüyleri kabarmış haline benziyor ve üstündeki lavabonun.
<laughs> İsmi ne acaba, yazıyor mu ki paketin içerisinde? Bence yazıyordur.
Bakın burada yazıyor herhalde.
Nerede? Hayır anneciğim, orada yazmış. Şirinler yazıyor orada. Mama Put.
Arkadaşlar ben mama kutusu aldım.
Mama Put'u aldık.
Anne bunu çantama koyar mısın?
Tabii ki koyarım. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.